Yeni sıraya başlıyorum ve farklı renk tonuyla ben tabii yine üç tane kenarı gittim. Şimdi bir tane kenarı bıraktım. Sizinle birlikte onu yapalım. Sonrasında siz üç tane kenara bunu uygulayacaksınız. Yeni renk tonuyla başlangıç ilmeğini çekip herhangi bir köşeden başlayabilirsiniz ve köşenin içerisine batıp bir tane sık iğne, araya iki zincir ve tekrar aynı yere batıp bir tane sık iğne yaparak başlıyorsunuz. Ben daha önce başladım. Şöyle ve üç tane kenara gittim. Bir tanesini dediğim gibi bıraktım ve şimdi onu sizinle yapacağım. Ve bu şekilde başladık sıraya. Sonrasında sıradaki şu iki zincirin içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonrasında sıradaki iki zincire iki tane sık iğne yaparak bundan yirmi bir tane yapacağız. Bu bir. Diğer iki zincire battım. Aynı yere iki tane sık iğne, iki. Üçüncüye geçiyorum. Aynı yere iki tane sık iğne. Dördüncüye geçiyorum. Aynı yere iki tane sık iğne ve bu şekilde şu ilk battım iki zincire bir tane sık iğneyi saymıyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, yirmi bir tane iki zincirin içerisine her iki zincire iki tane sık iğne yaparak ilerliyorum. yirmi birinci iki tane sık iğne yaptığım noktada tekrar görüşelim. Ve bu da yirmi birinci iki zincirin içerisine iki tane sık iğne yaptım ve yirmi bir tane sayısını yaptım. Sonrasında dört tane iki zincire her iki zincirin içerisine iki tane tekli trabzan yapıyoruz. Bu bir ve bu iki. Birin, birinci iki zincire yaptım. iki tane tekli trabzan. Diğerine geçiyorum. Bir, aynı yere iki tane tekli trabzan, bu iki oldu. Üçüncüye geçiyorum. Aynı yere iki tane tekli trabzan, bu üç oldu. Ve dördüncüye geçiyorum. Aynı yere iki tane tekli trabzan, bu da dört oldu. Şimdi altı tane bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirin içerisine ikili trabzan iki tane yaparak ilerliyorum. Bu bir. Diğerine geçiyorum. Bu ikinci, aynı yere iki tane ikili trabzan. Üçüncüye geçiyorum. Aynı yere iki tane ikili trabzan. Dördüncüye geçiyorum. Aynı yere iki tane ikili trabzan. Beşinciye geçiyorum. Aynı yere iki tane ikili trabzan ve altıncıya geçiyorum. Aynı yere iki tane ikili trabzan. Sonrasında üçlü trabzan yapacağız. Tığa iki doluyorum ve şuradaki grupla şu trabzanın boşluğuna batarak buraya üç tane üçlü trabzanı aynı yere yapıyorum. Bu bir. Tığa iki doladım. Bu ikinci üçlü trabzan. Tığa iki doladım. Bu da üçüncü üçlü trabzan. Sonrasında her bu Grupların arasındaki şu iki zincirlik boşluklara hepsine bu şekilde üç tane aynı yere üçlü trabzan yapa yapa ilerliyorum. Şuradaki son noktaya kadar. Başlarken de tam bu noktadan başlamıştım. En sonuncusu yapacağım yerde yine burası olacak ve geçişler hep zincir çekmeden direkt iki zincirlik boşluklara iki tane tığa dolayıp batıp üçlü trabzanı aynı yere üç kez yaparak ilerliyoruz. Bu şekilde. Ve yine tığa iki doluyorum. Diğer iki zincirlik boşluğa geçiyorum. Aynı yere üç tane iki, üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde ilerliyorum. Dediğim gibi tam şuradaki noktaya kadar, sonuncu grupla trabzan arasındaki boşluğa kadar bu şekilde aynı yere üç tane üçlü trabzan yaparak ilerliyorum. Evet, söylediğim noktaya geldim. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tekrar iki doladım. Trabzanla bu grubun arasındaki yere batıyorum ve sonuncu üç tane aynı yere üçlü trabzanı yapıyorum ve tamamladım. Sonrasında sıradaki yere bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yere her iki zincirin içerisine iki tane ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Bu bir, diğerine batıyorum. Bu ikinci iki tane aynı yere ikili trabzan, bu üçüncü aynı yere iki tane ikili trabzan, bu dördüncü aynı yere iki tane ikili trabzan, bu beşinci aynı yere iki tane ikili trabzan ve bu da altıncı aynı yere iki tane ikili trabzan. Dört tane de tekli trabzan yapıyorum. Aynı yere iki tane. Bu bir. Bu ikinci aynı yere iki tane tekli trabzan. Bu üçüncü aynı yere iki tane tekli trabzan ve bu da dördüncü aynı yere iki tane tekli trabzan. Sonrasında yirmi bir tane aynı yere iki tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Bu bir. Devamını batıyorum. iki tane ikinci sık iğne. Bu da üçüncü ve bu da yirmi birinci iki tane aynı yere yaptığım sık iğne. İki zincirlerin içerisine aynı yere iki tane sık iğne yaparak yirmi bir tane yaptım. Sonuncu iki zincirin içerisine ise sadece bir tane sık iğne yaparak bir kenarı köşeden başlayıp diğer köşeye kadar devam ettim. Ben daha önce gittiğim için burada şimdi sırayı bitireceğim. Ama siz sıraya devam ederken köşedeki İki zin-, zincirin içerisine batıyorsunuz. Sık iğne, araya iki zincir çekip tekrar sık iğne yapıp buradan nasıl devam ettiysek aynı şekilde üç tane kalan kenarı da yapıyorsunuz ve dolandıktan sonra benim gibi bitiş noktasına geliyorsunuz ve sonuncu iki zincire bir tane sık iğne yapıp başlangıç ilmeğini bu şekilde kaydırma yaparak ve bir zincir çekip sabitleyerek ve ipi keserek sırayı bitirmiş olacaksınız. Bu ipi de hemen şuradaki trabzanın arka katıyla batıp arkaya verdirip arkada gizleyeceğim. Ve böylelikle bu sırayı da bitirmiş oluyoruz. Yeni sıraya başlıyorum ve kullanacağım renk, gel bakalım, bu. Ve ben tabii üç tane kenarı yine yaptım ama başlarken bu şekilde başlıyoruz. Siz başlangıç ilmeğini çekiyorsunuz ve ben sanki sizinle birlikte başlangıç ilmeğini çekmişim gibi farz edin. Ve köşedeki iki zincirin içerisine batıp iki tane tekli trabzan yapıyoruz. İki zincir çekip tekrar aynı yere batarak tekli trabzan yapıyoruz. Ve sıraya başladık. Sonrasında şuradaki yer değil, şuraya ikisinin arasındaki yere batarak, tekli trabzan arasındaki yere batarak tekli trabzan yapmaya başlıyorum. Ve altmış yedi tane tekli trabzan olacak. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, devam ediyorum. altmış beş, altmış altı ve bu da altmış yedinci tekli trabzan ve tam bu noktadayım. altmış yedi tane tekli trabzan yaptık ve battığım son nokta burası. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tığa iki doluyorum ve bir, iki trabzan atlayıp üçüncüsüne batıp üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar tığa iki doluyorum. Yanındakine batıp ikinci üçlü trabzanı yapıyorum. iki zincir çekip tekrar iki doluyorum ve iki tane trabzan atlayıp yine iki tane yan yana üçlü trabzan yapıyorum. Bu bir, iki doladım ve yanına battım bu ikinci üçlü trabzan. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Buradan sayıyorum. bir, iki boşluk ve dört tane sık iğne yapacağım. Bu bir, bu iki, bu üç ve bu da dört. Tekrar altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tığa iki doluyorum. iki tane trabzan atlıyorum ve iki tane yan yana üçlü trabzan yapıyorum. Bu bir, bu da iki Ve iki zincir çekip tekrar iki doluyorum, iki atlıyorum ve iki tane yan yana üçlü trabzan yapıyorum. Ve altı zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş ve altı yanından bir, iki trabzan atlayıp üçüncüsüne batıyorum ve dört tane sık iğne yapıyorum. üç ve dört. Son bir tane daha bu şekilde tekrarlıyorum. Yani altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tığa iki doluyorum. iki tane trabzan atlayıp iki tane yan yana üçlü trabzan yapıyorum. Bu bir. iki doladım, yanındakine battım. Bu ikinci üçlü trabzan. iki zincir çekip iki doladım. iki atlayıp yine iki tane yan yana üçlü trabzan yapıyorum. Ve altı zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş ve altı tığa ip alıyorum. bir, iki boşluk bırakıp batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Yani tam şuradaki noktadayım. Buradan itibaren tekli trabzan yaparak devam ediyorum. iki, üç tekli trabzan tek tek yapıyorum ve sıra sonuna, yani şu noktaya geldiğimde, diğer köşeye yaklaştığımda altmış yedi tane köşeye batmadan önce yine tekli trabzan yapmış olacağım. Burada olduğu gibi. Devam ediyorum. Köşeye yakın yerde tekrar görüşelim. Köşeye geldim ben. Tekli trabzanları yaptım. Siz buradan itibaren devam edeceksiniz ve üç tane kenarı bu şekilde yapacaksınız ve geçiş yaparken de köşeye batıp altmış yedi tane tekli trabzandan sonra köşedeki iki zincir boşluğuna batıp iki tane tekli trabzan, tekrar iki zincir ve aynı yere iki tane tekli trabzan yaparak ve başlangıçta yaptığımızın tekrarını yaparak diğer kenarları uygulayacaksınız. Ve hepsini yaptıktan sonra bu şekilde sıra sonuna geldiğimizde ise başlangıç ilmeğine batıp, şurası başlangıç ilmeği, batıyorum ve kaydırıyorum. Sırayı bitiriyorum. Ben bu sırada bu iple devam edeceğim için tekrar şuraya kaydırma yaparak ve şuradaki ipi de üzerine alarak köşeye kadar ilerliyorum. Evet, kaydırma yaparak iki zincirin içerisine geldim. Şimdi yeni sıra için buradan itibaren devam edeceğim. Dediğim gibi ipi ben kesmiyorum ve bu iple devam edeceğim için köşedeki iki zincir boşluğuna kadar ilerledim. İki zincirle yukarı çıktım. İki zincir demek tekli trabzan demek ve buraya batıp bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Yani iki zincirle birlikte burada iki tane tekli trabzan var demek. İki zincir çekip tekrar aynı yere batıp iki tane tekli trabzan yapıyorum ve yeni sıraya başlıyorum.
Bu sırada yapacağımız şey tekli trabzan yapacağız. Buraya kadar ama batışlarımız şu şekilde olacak. Şu buradaki trabzanların şu şekilde arka katları var gördüğünüz gibi. Şuradaki arka katlarına batarak yapacağız. Ve şuradan itibaren devam edeceğim ben. Şurada bir önceki sıranın iki tane tekli trabzanı var. Birincisi değil, ikincisine batarak başlayacağım. Tığa ip aldım. Şöyle tutayım daha net görün. Şu birincisi tekli trabzanın, bu da ikincisi. Onun katına batıyorum. Şu ipi de yürüteceğim çünkü. Batıyorum ve arkadan tekli trabzan yapıyorum ama ip almamışım. Tığa ip aldım. Neyse şunu şöyle tutayım, siz kafanız karışmasın o iple. Battım. <laughs> Dayanamadım. Kısa ipi de üzerine koydum. Ah, tekli trabzan yapmaya çalışıyorum. İp gidiyor. Tığa ip aldım ve batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum bu şekilde. Tığa ip aldım. Şöyle tutunca daha iyi olacak. Sıradaki yere batıyorum. Şöyle. Şöyle batmak lazım. İlk önce ip alıp sonrasında şöyle tekli trabzan. Tığa ip aldım ve sıradaki yere batıyorum. Tekli trabzan. Şöyle. Görüntü de böyle olacak. Tığa ip alıyorum ve şu şekilde batıyorum. Dediğim gibi biz normalde trabzanların şu şekilde iki başına batıyoruz. Değil. Onun altındaki şurası iki başı, bir de alt, arkasında şöyle bir yer var. Şurası. Batarken şu anda onu kullanıyorum ben. Tığa ip alıyorum. Ve zaten başladıktan sonra batacağınız yerler şöyle zaten gözüküyor. Çok kolaylıkla batabilirsiniz ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. altmış sekiz tane bu şekilde. Bir önceki sırada altmış yedi tekli trabzan vardı. Buradaki köşenin bir tane, bir önceki sıranın köşenin bir tane trabzanını da kullandıktan sonra dolayısıyla altmış sekiz tane tekli trabzan olmuş olacak. Bu şekilde devam ediyorum. altmış sekizinci tekli trabzanda, yani şu sonuncu tekli trabzanın arkasındaki şuradaki yere battığımda görüşelim. Evet, arkadan batarak altmış sekiz tane tekli trabzan yaptım ve şu an buradaki altı zincirin olduğu kısımdayım. altı zincirin içerisine batıyorum dört tane sık iğne.
bir, iki, üç ve dört. Sonrasında şuradaki üçlü trabzanın üzerine batıyorum. Bir tane ikili trabzan, ta iki doluyorum ve diğer üçlü, e, üçlü trabzana tekrar üçlü trabzan yapıyorum. iki doladım ta. Şuradaki iki zincir boşluğuna ise ta üç doluyorum. dört tane, pardon üç tane dörtlü trabzan yapıyorum. Ta üç kez doluyorum. Ve aynı yere batarak üç tane dörtlü trabzan yapıyorum. Ve bu da sonuncusu. Buraya batıyorum. Şuraya bir tane üçlü trabzan ve şuraya batıyorum bir tane ikili trabzan. Şuraya batıyorum. Ta iki doluyorum. üç tane üçlü trabzan. bir, iki ve bu da üç. Bir tane ikili trabzan ve iki zincir, aynı yere batıyorum. üç tane sık iğne. Şurada dört tane sık iğne vardı. İkisinin arasına batıyorum. Sık iğne, bir, iki zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Sık iğne, sıradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne, iki zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Sık, sık iğne. <laughs> Söyleyemiyorum. Evet. Ara bu şekilde bir tane sık iğne gördüğünüz gibi boşta. Buradaki zincire üç tane sık iğne yapıyorum. Altı zincirin içerisine iki ve üç. iki zincir çekip aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane de üçlü trabzan yapıyorum aynı yere. Bu bir, bu iki ve bu da üç.
Buraya batıyorum. Şuraya bir tane ikili trabzan ve diğerine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan. Sağa iki doladım. Diğer trabzana battım ve üçlü trabzan. İki zincir boşluğuna ise üç tane dörtlü trabzan. Sağa üç kez doladım ve şuraya batıyorum. üç tane dörtlü trabzan yapıyorum. Bu bir. üç kez doladım. Bu ikinci dörtlü trabzan ve bu da üçüncü, iki zincire battım. Üçüncü dörtlü trabzan. Sonrasında şuraya batıyorum. Şuradayım. Bu arada ben daha önce yaptığım için bakıyorum. Şuradayız. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum şuraya. Yani ta iki doluyorum. Buraya batıyorum bir tane üçlü trabzan. Yanındakine batıyorum bir tane ikili trabzan. Ve sonrasında şuradaki altı zincir boşluğuna üç tane üçlü trabzan yapıyorum. iki doladım, batıyorum. bir, iki ve üç. üç tane üçlü trabzan yaptım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekip aynı yere üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi aradaki yerdeyim. Şurada yaptığımın aynısını buradaki dört tane sık iğneye de yapacağım. İki tane sık iğnenin arasına battım. Yeniden bir sık iğne yaptım. İki zincir çekip tekrar aynı yere batarak sık iğne yaptım. Diğer sık iğneye geçtim. Sık iğne. İki zincir çekip tekrar aynı yere battım. Sık iğne. Ve buradayım. üç tane sık iğne yapıyorum. Şuradaki altı zincirin içerisine. bir, iki ve üç. iki zincir çekip aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve üç tane de üçlü trabzan yapacağım aynı yere. iki doladım, batıyorum aynı yere. bir, iki ve bu da üçüncü üçlü trabzan.
Evet. Sonrasında şuraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şuradaki trabzanın başına ve sıradakine şuraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve şuradaki iki zincir boşluğuna ise üç tane dörtlü trabzan yapıyorum. Bu bir. Tekrar üç kez doladım. İki zincire batıyorum. İkinci dörtlü trabzan. Üç kez doladım ve iki zincirin içerisine batıyorum. Üçüncü dörtlü trabzan tamamladım. Sonrasında şuradaki yere batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Sıradakine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan. İki doladım tığa ve buradayım. Bunun içerisine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir, pardon, üç tane üçlü trabzan yapmıyorum. Yaptım. Bir tane ikili. Pardon, şurayı bir sökeyim ben önce. Şuraya üç tane iki zincir boşluğuna üç tane dörtlü trabzan yaptım. Sonrasında tığa iki doluyorum. Şuradaki sıraya, bir önceki sıranın üçlü trabzanına yeniden bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve sıradaki yere, yani şuraya batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve zincir boşluğuna geldim. Zincir boşluğuna ise dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Araları bu şekilde yapacağız. Şimdi buradaki trabzanlara arkadan batarak yine sıra köşeye kadar altmış sekiz tane tekli trabzan yapacağım ve batacağım yerler şuralar. Batıyorum arkaya. Tekli trabzan, bakın hemen sıralar, sırası belli. Kolaylıkla batabiliyorum. Bu şekilde arka katlarına batarak yine köşeye kadar altmış sekiz tane tekli trabzan yapıyorum. Köşeye geldiğimde ise köşedeki iki zincirin içerisine batıp iki tane tekli trabzan, araya iki zincir ve tekrar iki tane tekli trabzan yapıp sıraya başlıyorum. Bu şekilde ben şimdi sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Batacağım yerler zaten gördüğünüz gibi belli. Kendini açık ediyor zaten. Şöylelikle hemen kolaylıkla batabiliyorum. Devam ediyorum köşeye kadar. Köşeye kadar geldim. altmış sekizinci bu da sonuncu tekli trabzan ve altmış sekiz tane arkadan batarak tekli trabzan yaptım ve köşedeki iki zincirin içerisine ise iki tane tekli trabzan, araya iki zincir ve tekrar iki tane tekli trabzan yapıp yine yeni kenara hemen şu bir değil ikinci tekli trabzanın arkasına şöyle batarak yine altmış sekiz tane tekli trabzan yaparak aşağıya kadar iniyorum ve ondan sonra altı zincirin içerisine az önce yaptığım gibi orta kısmı devam ediyorum. Yani şurayı ve bunu yineleyerek devam ediyorum. Siz başlangıç noktasına gelip aynı şekilde yinelemeyi tekrar ede ede videonun o kısmına getirerek bütün kenarları o şekilde dönebilirsiniz. Ve ben de devam ediyorum. Sıra bitiminde tekrar görüşelim. Köşeye kadar geldim. altmış sekizinci bu da sonuncu tekli trabzan ve altmış sekiz tane arkadan batarak tekli trabzan yaptım ve köşedeki iki zincirin içerisine ise iki tane tekli trabzan, araya iki zincir ve tekrar iki tane tekli trabzan yapıp yine yeni kenara hemen şu bir değil ikinci tekli trabzanın arkasına şöyle batarak yine altmış sekiz tane tekli trabzan yaparak aşağıya kadar iniyorum ve ondan sonra altı zincirin içerisine az önce yaptığım gibi orta kısmı devam ediyorum. Yani şurayı ve bunu yineleyerek devam ediyorum. Siz başlangıç noktasına gelip aynı şekilde yinelemeyi tekrar ede ede videonun o kısmına getirerek bütün kenarları o şekilde dönebilirsiniz. Ve ben de devam ediyorum. Sıra bitiminde tekrar görüşelim.